Ve aynı anda siyah bir görüntü önümden geçmiş gibi hissettim ve anında gözlerimi açtım. Oda karanlık olduğu için hiçbir şey görünmüyordu. Onun çişini duyuyordum. Sarhoş olduğum için halüsinasyon görüyorum diye uyumaya çalıştım ve aniden yatağın bir köşesinin aşağı indiğini hissettim. Sanki biri yatağa oturmuş gibi. O an ayıldım ve çok korktum. Kimse yoktu. Erkek arkadaşım lavaboda elini yüzünü yıkıyordu ve su sesi geliyordu. Artık korkumdan uyuyamadım. Erkek arkadaşım yanıma gelip uzandı. Zaten uyuyamadığım için konuşmaya başladık. Biraz konuştuktan sonra gözlerim kapanmaya başladı. Uyuyalım dedim ve uyumaya çalışıyorum. Bir 5 dakika sonra uyudun mu diye şimdi uyuyacakken bana sesleniyor. Yok uyumadım, bir şey mi diyecektin dedim. Yok hiçbir şey, sadece sordum dedi. Tamam o zaman deyip yine uyumaya çalışıyorum. Oysa ki uyumaya çalışmıyor. Uzandığı yerden yüzüme tuhaf tuhaf bakıyor. İçimden Allah'ım direkt sabah olsun da evime gideyim diye dua ederekten gözlerimi kapattım. Onun bana bakıp durmasını gözüm kapalı bile hissediyordum. 2-3 saat sonra sabah olunca direkt benim eve gitmem lazım diyerekten o evden çıktım ve bir daha görüşmedim.